Bugün on üç on üç Mart. on üç Mart saat bir kırk. Taha'cımla beraber ee, Kapılar kısa filminin mekan seçimine gidiyoruz.
When I look up to the sky, I see your eyes, a funny kind of yellow. I rush home to bed, I suck my
Çünkü hani zorlamak istemedim.
I see your face underneath my pillow. I wake next morning, tossed and yawning, see your face come peeking through.
Kapılar senaryosu için, Kapılar kısa filmi için aa, şehrin dışına çıkıyoruz.
Hello.
Aa, Özge ilk defa bizimle beraber. Aa,
Peki bu e, havada yapmamız hakkında ne düşünüyorsun?
ya o konuya girmeyelim. Çünkü Balyan'ı öldüreceğim.
Evet. Çekimler bitti. Kapının outdoor çekimleri sonlandı.
Hadi Balyan.
Hepinize şöyle çekelim.
Haydi yönetmenim.
Ba- bas abi bas. Artistliğin olsun. Çekiyorum şu an.
Çek. Neye basayım?
Gaza.
İyi çekiyor mu?
Çekiyorum abi şu an. Çekiyorum abi.
Müzik de duyulur mu?
Duyulur.
Tamam yine de şimdiden söyleyeyim de. Biraz gel abi. Gel. Harbi geliyor geri ya.
Araba geliyor.
Biriniz hep beraber bir de bizi bana çekiversin. Hatıra kalsın.
Merhaba köpek kardeş.
Hey karşım. Yalnız yüzü güzel ha köpeğin, değil mi?
Evet, aslında karanlık bir sahnenin çekimi ama her yerde hayvan gibi ışık var.
Şimdi normalde karınla yaşıyorsun. Sen arkadan geleni karın zannedeceksin. Aslında o senin katilin.
Okay.
Sonra mücadele ediyorsunuz ve sonunda biriniz kazanıyor.
Took it from his lily white hat, sure no fish he'd seen the thing in the young man's wings, Sloan Kettering. Look outside, the raincoat's come and say, oh. Look outside, the raincoat's come and say, oh. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. He's on a drove southward seeking exotica, down to the Pueblo huts of New Mexico. Cut his teeth out to cause harmonicas. Oh, oh, oh.
Keseceksen hala ona göre düşün.
Balyan burnunu mu karıştırıyor?
Yok hocam, şurayı şöyle karıştırdım. Yanlış anlaşılma oldu.
Bak sana yemek ısmarlıyorum, çek bunları.
Windows echo your reflection when I look in their direction gone.
Video bitişini böyle yaparsın.
Mantıklı, arkamda yamuk duvar niye?
Yaparsın, video biter. Bir de şöyle yaparsın.
Evet, ayakkabımı görmek istiyor musunuz?
Ya takım elbiseyle beni soktukları hallere bak. Gözünüzü seveyim. Bu şunun yüzünden. Hep bunun yüzünden.
Her şey for Bosco için. Okey, güzel.